Merhabalar, Büyük Çiğli Anadolu Lisesi'nin resmi YouTube kanalı olan Context'e hepiniz hoş geldiniz.
Bu yıl yayın hayatına başlayan kanalımızın ilk videosunu okul müdürümüz Sayın Mehmet Şişman ile birlikte gerçekleştirmek istedik. Ben Esra.
Ben Cemre. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Hoş bulduk arkadaşlar. Öncelikle yeni kanalınızda başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Kanalınızın ilk konuğu olmak da benim için mutluluk verici. Umarım içeriklerinizle fark yaratırsınız.
Kıymetli müdürüm, ilk röportajını yaptığımız bu videoda size bazı sorular hazırladık. Hazırsanız başlayalım.
Hazırım.
Hocam, öncelikle sizi tanıyalım. Eğitim hayatınız ve bu okuldaki öğretim süreciniz hakkında bilgi verir misiniz?
Ben Manisa Kula doğumluyum. İlkokulu orada, ortaokulu ve liseyi ise Menemen'de okudum. Üniversite eğitimimi Ege Üniversitesi'nde tamamladım. 2002 yılında Şanlıurfa Harran ilçesinde İngilizce öğretmeni olarak göreve başladım. 2008 yılından itibaren farklı okullarda müdür yardımcılığı görevlerinde bulundum. 2014 yılından beridir de okul müdürlüğü yapmaktayım. 2023 Ağustos ayından itibaren de Büyükçiğli Anadolu Lisesi'ndeyim. Bu projede yer almak benim için hem heyecan verici hem de mutluluk verici.
Teşekkür ederim. Okulumuzun eğitimde benimsediğiniz vizyon ve misyon nedir?
Okulumuz vizyon olarak Büyükçiğli Anadolu Lisesi'ni önce İzmir'de, sonra Türkiye çapında adından söz ettiren bir eğitim kurumuna dönüştürmek. Misyonumuz ise ulusal değerlerine bağlı, çağın gerektirdiği donanımlı bireyler yetiştirmek olarak özetleyebiliriz.
Bu yıl ve gelecek yıllar için okulumuzun eğitim alanındaki hedefleri nelerdir?
Okulumuzun akademik başarısı tabii ki önemli ama tek başına yeterli değil. Öğrencilerimizin sosyal ve kültürel yönlerinin de gelişimini önemsiyoruz. Bu yüzden ulusal ve uluslararası projelere katılımlarını okul olarak hep destekliyoruz ve teşvik ediyoruz. Ayrıca dijital dünyaya uyum sağlayabilen, kendini ifade edebilen üretken bireyler olarak yetişmeleri de ana hedeflerimiz arasında.
Okulumuzda öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin dijital dünyaya adaptasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, günümüzde yapay zeka ve dijital platformlar artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Bu noktada önemli olan teknolojiyi bilinçli ve doğru kullanabilmek. Bu nedenle öğrencilerimizin sadece tüketici değil, üretici bireyler olabilmeleri için bu araçları eğitimde etkin bir şekilde kullanmaları önem arz etmekte.
Sosyal medyanın eğitimde bilinçli kullanımı konusunda okul yönetimi olarak nasıl bir bakış açısına sahipsiniz?
Evet, aslında sosyal medyayı doğru kullanmak öğrenciler için büyük bir fırsat yaratıyor. Onlar kendi dillerinde, kendi yöntemleriyle öğrenmeyi deneyimleyebiliyorlar sosyal medya kanalıyla. Eğitime dair içerikler üretmeleri hem kendi gelişimlerine katkı sağlıyor hem de akranlarına örnek teşkil ediyor. Bu da sosyal medyayı güçlü bir öğrenme aracı haline getiriyor.
Bu proje kapsamında öğrencilerin kendi içerikleri üretmelerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve öğrencilerin proje sürecinde YouTube ve Instagram kaynakları gibi eğitim platformları kullanmaları onları nasıl etkiler?
Evet, burada içerik üreten öğrenci hem öğreniyor hem de öğrendiğini başkalarına kolayca aktarabiliyor. Bu süreçte yabancı kaynaklara yönelmeleri öğrencilerimizin dil gelişimlerine de önemli bir katkı sağlıyor. Aynı zamanda yaratıcılıkları ve özgüvenleri artıyor. Bu yüzden içerik üretimi değerli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor.
Öğrencilere ve öğretmenlere bu proje hakkında bir mesaj vermek ister misiniz?
Bu tür projelerde öğrenciler işin kalbinde ama ruhu öğretmenlerde. Bu nedenle öğretmenlerimizin rehberliğinde öğrencilerimizin üretime aktif bir şekilde katılması onları hem geliştirecek hem de eğitimlerine daha fazla bağlayacaktır. Hep birlikte öğreneceğiz, üreteceğiz ve paylaşacağız.
Sizce ideal bir Büyükçiğli Anadolu Lisesi öğrencisi nasıl olmalıdır?
Evet, ideal bir Büyükçiğli Anadolu Lisesi öğrencisi sadece derslerinde başarılı değil, aynı zamanda sosyal hayatında da sorumluluk alan, sorgulayan, üreten ve paylaşımcı bir birey olması önem arz ediyor. Burada hem ulusal değerlerine bağlı hem de dünyadaki gelişimleri takip edebilen, kendisini ve çevresini dönüştürme potansiyeline sahip olabilmesi de önceliklerimiz arasında.
Bizimle bu röportajı gerçekleştirdiğiniz için teşekkür ederiz. Son olarak öğrencilere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Tabii ki değerli öğrencilerimiz, kendinizi sadece sınavlara değil, hayata da hazırlayın. Sorumluluk alın, teknolojiyi etkin kullanın ama insan olmayı, paylaşmayı ve farklılıklara saygı göstermeyi de hiçbir zaman ihmal etmeyin. Çünkü asıl hedefimiz sadece akademik olarak başarılı olmak değil, insani olarak da gelişmiş bireyler olarak karşımıza çıkmanız.
Sayın Mehmet Şişman ile olan röportajımız buraya kadardı.
Kendisine değerli katkılarından dolayı teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız.
Ben Esra.
Ben Cemre. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.